Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin 25. bölüm özeti geldi. Cihan'ın cezaevine planlı bir şekilde girmesi düşman taraftaki herkesi huzursuz etmeye neden olurken niyetine ne olduğu çok geçmeden ortaya çıkar. İçeri girdiğinde Bora'nın canına kıyanın kim olduğunu öğrenmek için Eçmer'le Halis'in tepesine çökerdi. Her tarafta konaktan kovulan Alya bunu asla kabul etmeyip konağın kapısını yakar, yakarak girerken kendi küllerinden doğduğunu herkese göstermiş olur. Cihan cezaevinden çıktığında Alya'nın yanında oğlu konu sadakate karşı ezdirmemek için annesini karşısına almaktan geri durmaz. Sadakat Alya'yı kendi başına yıkmanın zor olacağını anladığından umudunu Mine'ye bağlar. Cihan her taraftan kuşatılırken içeriden kaynayan Albora'ya karşı da savaşmak durumunda kalır. Alya bu çatışmanın ortasında kalırken Cihan Alya'yı kurtarmak için kendi canını siper etmekten asla korkmaz. İşlerin bu denli büyümesi Cihan'a tek şeyi düşündürür. Boran'ın katilini çok yaklaştığı emin adımlarla bu bilinmezliği çözmek için ilerleyen Cihan, Arya'nın hiç yaşamadığı bir acıyı yaşayacağından henüz habersizdir. Şimdilik benden bu kadar yeni haberlerle yenil sizlerle olacağım.